Bugünkü program konumuz Türkiye Süt Üreticiler Merkez Birliği Genel Başkanı Tevfik Keskin'le beraberiz. Sayın Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Merkez Birliğimizi tanımadan önce sizi bir tanıyabilir miyiz? Tevfik Keskin kimdir?
Tevfik Keskin, 10-12-1968 doğumlu, Tekirdağ Hayrabolu ilçesinde dünyaya gelmiş.
Hı hı.
Çiftçi bir ailenin, çiftçi bir evladıyım.
Hı hı.
Yıllardan beri geçmişte de bu zamana kadar da ailemiz tarım ve hayvancılıkla uğraşmakta. Ve 30 senelik bu sivil toplum örgütlerinde görev başkanlık yapmış, yöneticilik yapmış bir kardeşinizim, bir üreticiyim. Amacımız çiftçiye hizmet etmek.
Evet. Kaç senedir bu görevdesiniz Sayın Başkan?
2007 yılında yapılan, Şubat ayında yapılan seçimde ben Merkez Birliği'ne seçildim.
Hı hı.
Yaklaşık olarak da 6 yıldır genel başkan olarak, yönetim kurulu başkanı olarak da görev yapmaktayım.
6 yıldır Merkez Birliği'nin Genel Başkanlığı yapıyor.
Evet, Merkez Birliği Başkanıyım. Evet, bizim birliğimiz 2004 yılında çıkan Üretici Birliği Kanunu'ndan 2005 yılında kurulmuş Merkez Birliği'yiz. Şu anda 70 ilde 740 ilçede görev yapıyoruz. Bunlardaki ilçe ve il dediğimiz şu, il bazında da, yani ili tamamını kapsayan birliklerimiz de var ve ilçe bazında da olan birliklerimiz var. Neden? Bu sütün kendisinin özelliğinden kaynaklanan sıkıntılar, sütün çok olduğu noktalarda ilden yönetmek zordur.
Hı hı.
İlçe bazında kurulurlar.
Hı hı.
Tabii kanuna uygun bir şekilde tonajı dolduraraktan bunlar birliklerimiz kuruluyor ve üreticilerimize hizmet ediyorlar.
Hı hı. Peki Sayın Başkan, Kooperatif Kanunu ile üretici birlikleri arasındaki fark nedir?
Üyenin tek bir sorumluluğu var bizim kanunumuzda: aidatını ödemek. Aidatını ödemeyen üye olmamış oluyor. Eğer aidatını ödemeden üye yaparsanız kanun dışında hareket etmiş olursunuz, suçlu oluyorsunuz yönetici olaraktan. Ve tamamen yaptığınız işler zarar olsun, kar olsun, ne olursa olsun, yanlış olsun, doğru olsun yönetim kuruluna aittir. Üye ile alakası yoktur. Ama kooperatiflerde öyle değildir.
Hı hı.
Çünkü kooperatif ortak usulü çalışır ve o zararı ve karı ortaksınız. Ona göre takip etmek gerekir ama işte bizim ülkemizde bazı coğrafyalarda bu kooperatifler kanunla çalışmak tutuyor.
Ama bizde tutmuyor. Niye? Biz biliyorsunuz kardeş kardeşe bir yerde geçinmesini sevmiyoruz.
Evet.
O hani paylaşmasını sevmiyoruz. Bir araya gelmesini pek sevmiyoruz. Ondan dolayı Kooperatifler Kanunu biraz farklı bizden. Kanun çok güzel ama işte kişi coğrafi yapı olaraktan bize tutmadığı için Üretici Birlikleri Kanunu çıkmıştır ve Üretici Birlikleri Kanunu'nda dediğim gibi üyenin tek bir sorumluluğu vardır. Aidat ödemek. Aidatı ödedikten sonra bütün her şeyini yerine getirmiş oluyor ve yapılacak bir yıl içinde yapılacak sorumluluklardan yönetim kurulu sorumlu oluyor.
Sorun.
Bu şekilde kurulmuş oluyor bizim birliklerimiz ve dediğim gibi işte kooperatifle arasındaki fark budur.
Peki Sayın Başkan, farkı konuştuk. Tek sorumluluğu aidat ödemek dediniz üreticilerin.
Evet.
Peki sizin üreticilere faydanız nedir? Neler yapıyorsunuz?
Biz tabii ki üreticilerin ürünlerimizin sütünü pazarlıyoruz toplu bir şekilde. Ürününü kayıt altına alıyoruz. Kalitesini arttırıyoruz. Onlara girdi temininde bulunuyoruz. Bizim kanunumuzun bize vermiş olduğu yetkiler bu şekilde. Tabii bunun bazen bunun dışına çıkıp pazarlama noktasında, ürün pazarlama noktasında fiyat oluşturma noktasında çalışmalarımız var. Ona göre pazarlık yapıyor, araştırma yapıyoruz. Üyelerimize gerçekten ürünün olduğu yerlerde ciddi çalışmalarımız var. Dediğim gibi üyenin de tek sorumluluğu bize aidat olduğu için daha çok bizi tercih ediyorlar. Ortak olmamış oluyorlar bize.
Hı hı.
Ve oradan beri 2005'ten itibaren 2004'te çıkan kanundan sonra 2005'ten itibaren hızlı bir şekilde birliklerimiz kurulmaya başlamış ve hızlı bir şekilde 70 il 740 ilçeye ulaşmışız ve kurulmaya da devam ediyoruz.
Hı hı.
Ürünün olmadığı yerde zaten birlik kurulmuyor.
Evet.
Böyle bir yapımız var bizim.
Peki şimdiye kadar yaptığınız projelerden bahsedebilir miyiz başkanım?
Evet.
Bir dijitalleşme gibi bir projeniz var.
Evet var. Bunlar çok önemli görüyoruz. Bizim Merkez Birliği olarak bir kurumsallaşmanın hızlı bir şekilde içine girdik. Merkez Birliği Teftiş Kurulumuzu rehberlik ve teftiş kurulumuzu oluşturduk. Logolarımızı yeniden yaptık. Bütün birliklerimiz bunu kullanıyor. Ondan sonra merkezi yazılım sistemimizi kurduk ve bununla beraber geliştirmeye devam ediyoruz ve bir örnek olarak da Hayrabolu'da yaptık. Anlık kayıt sistemi yaptık. Şu anda işliyor. Malkara, Süleymanpaşa, Tekirdağ ilçeleri bunlar ve Kırklareli'de Süt Birliği'mizden yeni bir dijitalleşme Hayrabolu'ya ek ilave olaraktan Kalkınma Ajansı'ndan Bu projeleri yapıyoruz. Ve bundan sonraki amacımız Türkiye'ye tamamına bunu yaymak. Buradaki amacımız sütü anlık olaraktan kayıt altına almak. Yani biz üretici olaraktan kayıtsızlığa çok karşıyız. Yani kayıtsız, art niyetli kişiler haksız kazançlara mal olduğu için kayıt altına almak bizim üreticimizin refahının seviyesini yükseltecektir. Tabii bizi de bazı şeyleri göstermeden bunu anlatmak da zor bizim ülkemizde, biliyorsunuz. Ben bunu Hayrabolu'da yaptık merkez bir yönetim olaraktan ve 2-3 daha birlikte yapıp ondan sonra Türkiye'ye bunu dijitalleşmeye yayacağız Allah'ın izniyle.
Yayacaksınız.
Çünkü bunu gösterdikten sonra artık gerisi kolay.
Hı hı.
Bunu yapabileceğiz. Bakanlarımızın haberi var. Bu bizim üreticilerimiz için çok önemli. Dijitalleşme, kayıt altına alma bizim için çok önemli. Bir ikinci projemiz mesleki yeterlilikle yaptık bunu Çalışma Bakanlığı'ndan. Bu nedir? 7 meslekte biz meslek standardı oluşturduk. Ve şimdi hatırlarsanız Konya'da bir süt içinde, kazan içinde bir banyo olayı olmuştu.
Evet.
Çok çirkin bir olaydı o.
Çok çirkindi.
O zamanlar biz bunu yapmıştık ve Bakan Bey'e gidip izah ettim. O da talimatını verdi. Hemen başlattık ve resmi gazetede yayınlanmıştı. Süt toplama ve depolama elemanı sertifika vereceğiz. Bu sertifika uluslararası geçerli. Avrupa Birliği projesi bu. Yani burada bir toplama, depolama elemanı sertifikası alan Avrupa'da da iş yapabilecek. Böyle bir şey ve bunu da bütün üreticiler yıl sonuna kadar, 2022'nin sonuna kadar herkes almak zorunda. Neden? Şöyle bir tebliğ var. Çünkü bu yapanın yerine kar kalmamalı Nurgen.
Mutlaka.
Yani adam şimdi sütün içine girmiş, orada işte çirkin bir şekilde insanları sütün tüketimine uzaklaştırdı. Bir sürü sosyal medyada falan yayınlandı. Şimdi bu gitti başka yerde gene çalışıyor. Çalışmamalı.
Evet.
Bunun bir cezasını görmeli ve bu işi yapamamalı.
Ceza olmalı.
Şimdi biz bunun peşindeyiz ve bu sertifika ile beraber bizim çiftçiler olarak da üreticiler olarak da bir değerimiz olması lazım.
Hı hı.
Yani bizim şu anda biz iş yapıyoruz, bir belgemiz yok elimizde, bir değerimiz yok. Olmaz ki.
Evet.
Yani bak şu anda mesela çoban bulamıyoruz. Niye bulamıyoruz? Çoban dedik, 4. 5. sınıf insan muamelesi yaptık.
Evet.
Aslında çobanlığın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama şu anda hayvan bakacak çoban yok.
Bu anlamda meslekler de biraz aşağılandı mı Sayın Başkan?
Yani aşağılandı tabii yani. İşin gerçeği o. Çoban dedik, kız vermediler köylerde. Evle işte şu oldu, bu oldu. Yani farklı gözle bakıldı. Onun için biz bu insanlarımıza değer vermemiz lazım. Yani ben şimdi böyle bir Merkez Birliği Başkanı olaraktan böyle sizinle röportaj yapıyorum böyle, ama ben köyüme gittiğim zaman iş elbiselerimi çıkarıyorum sırtımdan.
Hı hı.
İşin gereği bu. Çok da mutluyum.
Çünkü herkes kendi işinin hamalıdır.
Kendi işi, evet. Ama biz farklı baktık bu işe.
Evet.
Bir çoban dediğin insan ne kadar çok önemli. Bu koyunlara, o kuzulara Ufak baş hayvanlara, büyük baş hayvanlara dilinden anlamak ne kadar önemli biliyor musunuz? Onu biz biliriz. Ama dışarıdaki vatandaş işte ya çoban zaten bu. Konuşmalarımızda bile işte bu yanlıştı. Şimdi bu mesleğe, şimdi biz ne yapıyoruz? Devlet olaraktan, bakanlık olaraktan bir sürü destek veriyoruz ama kıymeti kalmadı.
Aynen.
Onun için biz bu geç kalmış olarak görüyorum ben bu çalışmamızı bizim ve biz 7 meslekte şu anda üreticilerimize meslek standartına oluşup değer vereceğiz Allah'ın izniyle. Bunu da yakın zamanda akredite olacağız merkez birliği olaraktan ve sınavlarımıza başlayacağız. Bütün üreticilerimizi, süt toplayanlarımızı bu sınavlara tabi tutup belgesini vereceğiz ve sorumluluğu olacak ve bir meslek standardı olup o mesleği ona göre icra etmiş olacak.
Evet.
Yani rastgele kimse bir iş yapmamış olacak.
Yapmayacak.
Öyle tabii yani. Bu böyle olması lazım. Diğer mesleklerde nasılsa burada da öyle olması lazım. Onun için tarım ve hayvancılık çok önemli.
Evet.
Bunu yürüten insanlar da çok değerli. Ondan dolayı bu değerine değer katmak için biz bu çalışmaları merkez olarak yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Tabii ki bizi seyreden üreticilerimiz, seyirciler der ki ya başkan işte boş ver bak. Ama bundan önce devletimizin de yapması gereken işler var. Nedir? Biz bir yem süt paritesi koyduk. Bu insanlar para kazanması lazım.
Hı hı.
Üretimlerine devam etmesi lazım. Sen şimdi ben istediğim kadar yapayım. Bu hayvancılıktan, süt üretiminden para kazanamazsa bu insanlar hiçbir şey konuştuğumuzda anlamı da yok. Onun için biz bu üreticiyi köyleri boşaltmamamız lazım. Üreticinin para kazanmasını ufak aile işletmelerin sözde değil, icraatla köyde kalmasını sağlamak için o insanların hayvancılıktan, sütçülükten para kazanması lazım.
Evet.
Para kazansın ki köyünü terk etmesin. Eğer köyünü terk ettikten sonra tekrar köye getiremezsiniz.
Mümkün değil.
Oraya yazlık gibi kullanmaya gelirler.
Hı hı.
Ama biz bu değerli insanları daha fazla değer verip bunların çoluk çocuğunu geçindirecek parayı kazanmasını sağlamamız lazım. Ufak üreticiler bazen görüyorsun işte büyük yapsın, 3 inekli olmazmış. Bırak yapsın.
Hı hı.
3 inekle kazansın, az geçinsin. Yani 1000 inekle yapan kadar refah seviyesi yüksek olmayabilir. O başka bir şey. Onun yaşantısı gibi olmayabilir. Ama 3 inekle adam geçinmeye çalışıyor. Bırak. O da yaşasın orada. O da kazansın.
Kazansın.
O sosyal açıdan ve bir denge açısından ülkemize faydası var. O insanlar yarın öbür gün o köylerde bilhassa ülkemizde dağ köyleri var. Oralarda durmak için, oturmak için insan bulamayacağız. Onun için bu konuda bu konuya dikkat etmek lazım.
Peki Sayın Başkan, tarımsal ürünlerde üretimi en yüksek değeri en yüksek çiğ süt. Üreticilerin temel problemleri neler peki? Temel sorunları neler? Üreticiye verilen Teşviklerden memnun musunuz?
Şimdi tabii ki teşvik, devletten beklentimiz şu.
Devletten beklentileriniz biraz bahsettik ama nelerdir?
Ya devletten beklentimiz şu. Bir kere bizim en büyük coğrafya olarak biz sanayi yemini fazla kullandığımız için bu kesif, kaba yemi biraz daha fazla arttırmamız lazım. Buralara teşvik edilmesi lazım. Zaten ediyorlar da. Bizim sütle yem paritesi adını koymuş olduğumuz sütle yem paritesini bir kere tutturmamız lazım. Yani bu dünyanın kabul ettiği 1'e 1,5, yani 1,5 1 litre sütle 1,5 kilogram 19 protein yem alması lazım vatandaşın. Onu da bırak, en azından 1,300 gram alması lazım. Yani biz bunun altına düştüğü zamanlar kırmızı ışık yanıyor. Tehlike.
Evet.
Ve şu anda biz bir yaklaşık ne kadar diyelim, yanlış da söylemeyeyim, bir yıl olmamıştı belki ama bir yılının yakın 1.3'ün altında gidiyoruz yani. Ve şu an bir noktanın altına düştüğü günler oldu. 1.1'lerde gidiyoruz. Onun için burada benim daha önce basına da yaptığım eşel mobil sistemi, yani aylık olarak da fiyat güncellememiz lazım. Yani benim yem, süt paritem tuttuktan sonra dolarla falan ne işim var benim?
Yani.
Yeter ki benim paritem tutsun. Ben her ay ne kazanacağımı bileyim. Ben bileyim ki devlet bunu verecek, zararımı karşılayacak. Ben bildikten sonra benim dolar şu olmuş, bu olmuş, beni ilgilendirmiyor. Çok önemli bir ürün, bekletme şansınız yok. Onun için sanayiye, gerekli yerlere bunu sevk edilmesi lazım. Bunun için de benim maliyetlerim devamlı korunmalı. Yani yemci istediği gibi zam yapabiliyor. Sanayici, süt sanayicisi olsun markette istediği gibi zam yapabiliyor. Ama benim fiyatımı sanayiciler belirliyor ve devlet de burada müdahale oluyor beni korumak için. Aslında biz yani alıcı, satıcı konumda olanlar hep fiyatını alıcılar belirler. Onun için devlet daha fazla müdahale etmeli ve bir ikincisi desteklemelerin yüksek olması lazım.
Evet.
Desteklemeler düşük kaldıkça kayıtsızlık başlıyor.
Evet.
Ette de sütte de. Bilhassa burada ucuz et yemek istiyorsak sütten üreticiler para kazanması lazım. Sütten para kazanan üretici besi materyalına dönüp bakmaz fazla. Onun için uğraşma ne yapar? Besiyi, materyali alan besiciler para kazanmak için uğraşırlar. Ucuza aldığı zamanlar onlar da mutlu olurlar. Ama burada önemli olan şey ürün süttür. Sütten üretici para kazanması lazım.
Türkiye'de ve dünyadaki süt üreticilerini kıyaslayabilir miyiz imkanlarını?
Şöyle tabii bizim ülkemiz o kadar çok kötü değil. Coğrafya olarak sıkıntılı olan yerlerimiz var tabii ki. Yani ama çok iyi de çiftliklerimiz var. Çok iyi üretim, bilinçli üreticilerimiz var. Biz kendi ülkemle ben gurur duyuyorum. Kendi üreticilerimle gurur duyuyorum. Ben dış ülkelerde gittim, gördüm. Öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Bizim burada yapacağımız tek şu. Üreticimizin maliyetini korumamız lazım.
Evet.
Yapacağım yani bizim bu ne anlatırsa anlatın. Siz üreticili bizim fiyatımızı başkaları belirlediğinden dolayı kendi fiyatımızı kendimiz belirleyemediğimiz için Bunun için devletin burada daha fazla müdahale olup buna çok dikkat etmesi lazım. Yani bütün tarım ve hayvancılıkta devletin daha fazla işin içinde olması lazım.
Peki sizden sütün çıkış fiyatı nedir Sayın Başkan?
Şu anda o tarafı çok biraz sıkıntılı. Yıllardan beri ben buna uğraşıyorum. Bizim bir konseyimiz kurduk. Bunun da kurucusuyum ben. O zamanlar gerçekten süte müdahale edecek bir kurum yoktu devletin nezdinde. Konsey kurduk işte tarım kanunu istinaden. Ve oradan çıkan fiyat üreticiye ödenen fiyattı. Yani bugün 4.70 çıkıyorsa işte onun merkezi toplama dediğimiz var, çiftlik sütü var ve bir de kapı kapı toplanan sütler dediğimiz sütler var.
Evet.
Burada merkezi toplamada merkeze üretici sütünü getirdiği zamanlar üreticiye ödenen süt 4.70'ti.
Evet.
Buradaki masrafları sanayici kendisi veriyordu. Ben bunu yıllardan beri söylüyorum. Fakat daha sonra Faruk Çelik Bakanım zamanında o kriz çıkmıştı, süt krizi. Burada sanayiciler uyanıklık yapıp bu soğutma bedelleri masrafını üreticinin sırtına yüklediler.
Hı hı.
Şimdi ben 4.70 fiyat açıklanıyor. Zannediyorlar üretici 4.70. 4.70 ödeyemiyoruz biz.
Hı hı.
Şu anda 4 lira civarında süt parası alıyor üreticiler.
Alıyorsunuz.
Şimdi ona göre hesap yapmak lazım. Yani ben bunu her platformda söylüyorum. Yani sanayici yaptığı bütün masrafları üreticinin sırtına yükledi.
Peki Sayın Başkan, sizden 4 liraya alınan bir süt bugün marketlerde raflara yansıyan vatandaşın aldığı rakam 15 lira. Bu nasıl oluyor?
Şimdi burada zaten biz üreticiyle tüketici karşı karşıya geliyoruz. Şimdi tüketiciler diyor ya bu sütçüler ne kadar böyle, aslında öyle değil. Ben artık onları söylemeye de utanıyorum yani.
Hı hı.
Yani benim belli bir paritem olsa ben zam konuşmam, başka işime bakarım yani. Hayvancılıkta yapılacak bir sürü işler var. Ama biz bütün gün maliyet konuşmaktan artık usandık. Onun için bir sistem üzerinden sistem kurulması lazım. Sistemsiz hiçbir şey olmaz. Bütün sektörlerde sistemi kuracaksa takip edeceksin.
Evet.
Sen sistemi kurmazsan eğer birileri bu işten bulanık suda balık avlama gibi birileri bu işten faydalanır. Sistemi kuracaksın. Bizim sütçülükte de, tarımda da, hayvancılıkta da hangi hükümet gelirse gelsin, hangi bakan, hangi genel müdür gelirse gelsin bu bozulmamalı. Siyaset farklı bir şey. Ama bizim bu ekmeğimiz. Tüketici buradan faydalanıyor. Üreticiler buradan çoluk çocuğuna bakıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu sistemi kurmazsan sen ne yapmış oluyorsun? Birilerine hizmet etmiş oluyorsunuz. Onun için sistem üzerinden gitmemiz lazım. Burada sanayiciyle tabii ki onlar da ben yanlış söylemeyeyim, kimse yanlış anlamasın. Sanayici marketler kimler varsa arada onların hesaplarını ben bilmiyorum. Onlara da bakmak lazım diye düşünüyorum. Ama bizim maliyetimiz ve sattığımız fiyatlar ortada. Ama şu var, üreticilerin mağdur olduğu şu var. Az önce dediğim gibi 4.70 üretici para almıyor.
Almıyor, evet.
Çiftlikler falan fazla alanlar var. Ama normal üretici, yani üçe bölmüştüm biliyorsunuz. Merkezi toplama dedim, çiftlik sütü ve kapı kapı toplanan sütler demiştim.
Evet.
Merkezi toplama dediğimiz köyün merkezinde olan Soğutma kazanına üreticiden kendisi getirdiği sütün fiyatı 4.70 üreticiye ödenen fiyattı.
Evet.
Ama sonradan dediğim gibi sanayiciler buradaki yapılan masrafları üreticinin sırtına yüklediler. Ama işte 4.70 veriyoruz biz. Üretici buradan gitti. Böyle yapan yani muhasebe, söylem yanlışlıklarıyla beraber hep üreticinin sırtına bindi. Üretici hep zarar etti. Bakarsınız sanayiciler hep büyüyor. Eyvallah büyüsünler ama üreticiler hep ufalıyor.
Bu anlamda da hayvancılık bitiyor.
Köylerde bitiyor tabii ki. Bak göreceksiniz.
Peki neredeyiz biz hayvancılıkta Sayın Başkan?
Efendim?
Türkiye olarak hayvancılıkta neredeyiz?
Kötü bir noktada değiliz desek yeri var ama bu tür istikrarsız durumlar üreticimize zarar veriyor. Onun için üretici yavaş yavaş köydeki bilhassa ülkemizin dengesi olan ufak üreticiler yavaş yavaş ortadan kayboluyor.
Son olarak bizim size sormayıp sizin söylemek istediğiniz neler vardır? Ve Global Yaşam Programı aracılığıyla seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Üreticilerimiz üretici birliklerine, üretici örgütlerine güvensinler. Bizim olmayan yerlerde kendi birliklerini kursunlar. Süt üretimi olan yerlerde. Bir hatamız, kusuru olanlar varsa bize bildirsinler. Biz çiftçiyiz, üreticiyiz. Onun için onlar birbirine sahip çıkacağız. Ufak tefek işlere böyle onları büyütüp de oraya takılmasınlar. Onları biz kendi içimizde çözeriz. Birliklere de sahip çıksınlar. Yani burada süt pazarlayan bütün üreticilerime süt üretici birliklerine sahip çıksınlar. Eğer yanlış yapan varsa değiştirsinler. Hep söylüyorum ben. Ben burada çalışmıyorsam Merkez Birliği Başkanı olaraktan yönetim kurulu beni değiştirir. Eğer yönetim kurulu çalışmıyorsa, başkan yönetim kurulu çalışmıyorsa genel kurula katılan birliklerimiz bizi değiştirir.
Hı hı.
Yani işte Tevfik Başkanım şöyle, Tevfik Başkan böyle. Tamam, hepimizde eksiği vardır. Ama bir başkan da çalışıyorsa bırak çalışsın.
Evet.
Onun önünü kesmeyelim.
Kesmeyin.
Eğer önünü kestikçe insanlar bu sefer yeni yeni değişik insanlar geliyor. Bu sefer kaybeden üreticimiz oluyor. İsterse kızsak da yanlış da baksak bir başkan sahada çalışıyorsa sahip çıksın üretici ona.
Aynen.
Ama çalışmıyorsa eyvallah değiştirelim hep beraber. Onun için yanlışlar varsa bize bildirsinler ama ufak tefek işlere takılmasınlar ve üretici birliklerine sahip çıksınlar. Dediğim gibi üretici birliklerinde üyenin tek bir sorumluluğu var. Bakın görünmüyor bu. Ben üstüne basa basa söylüyorum bunun. Üreticinin tek bir sorumluluğu aidat ödemek. Onun dışında hiçbir sorumluluğu yok. Ama kooperatiflerde öyle değil. Yarın öbür gün zarar kar meselesinden dolayı bir şey olduğu zamanlar şu anda mesela benim Hayrabolu'mda bazı kooperatiflerde bu sıkıntı var. Onun için bunu dikkat etmek lazım. Üreticiler birbirine sahip çıksınlar, birbirine soğumasınlar, üretime de devam etsinler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza, ağzınıza sağlık.